Ra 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 ram. Eğer atladığım yerden Mozambik çıkmazsa okuyayım ben. Güzel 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 güzel. Güzel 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 güzel. Vallahi güzel.
30 seconds gap here.
Gerçek mi lan bu? Adam her yere gaz koymuş.
Healing up. Eyes are open though.
Oha, buraya geçtim hala sıkıyor. Geliyorlar ha. He's 1 HP. Oha! Nasıl aim döndü öyle lan? Bak bak bak. Oğlum 3 kişi bunlar. 1 2 3. Can you drop Q please? Q Q Q Q Q. Q Q Q. Lifeline Q lifeline. Lifeline. Heal drone, heal drone.
Wait.
Siktir git.
That's the last of that. Punching a tunnel.
Ben bunu birisi geliyor diye açtım. Gelmiyor mu amına koyayım?
Place. Ring's coming in.
I don't wanna die. Sometimes wish I never been falling on. Ya Lifeline Q atmasaydı sıçmıştık. İyi oldu. Kankam Q attı. Prowler oynayacağım bu el. Wingman'da çünkü çok fazla no giyiyorum. Aslında 99 varken pek bir şey olmaz ama. Hadi bu el Prowler show yapalım. Prowler'ı yakından burst, uzaktan şey kullanacaksınız. Otomatik. Ve uzağa da Prowler kullanmazsınız yani. Çünkü Prowler'ın burst'ü efsane. Yakından sadece tek yapmanız gereken şey adamın üzerini tutturmak ve sol klik. Karşıdaki herifin mermilerini dodge'larsanız bir müddet efsane bir şekilde adamı tekliyorsunuz. Ama mor mek şart yani. 35 mermi çünkü. Çok kolay 2 vs 1 bile yapılıyor yani. 3 vs 1 bile yapılıyor bazen. Güzel bir cover'ınız varsa. Fight alanınız iyiyse. Dostum şimdi seni eklersem başkasını da eklemek zorunda kalırım. Ayıp olur yani, anlıyor musun? O yüzden sadece sub'ları ekliyorum.
Hostile.
Kraber değil mi? Kafama geçiriyormuş şimdi 344.
Gördüm herifi.
Enemy spotted.
Karınca gibi anasını satayım. Şuraya bak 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 bak. Ejderha gibi kafası var. Gel şimdi. Longbow vs Triple Take. Ulan yakaladım lan seni. Oğlum ben seni yakaladım lan. Salmıyorum seni.
Target over there.
Onlar kaçtı. Onlar da orada. Ulan kimlere gitsek ya? Dur bakayım şunları alalım bari. Şimdi bunlar da buraya bir pusu kurmuştur. Aynen. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Reloading.
Ananın şeyi. Salonu devotion'ı. Amına koyayım. Aynı yere 5 tane arka attın ya, ben şu an öldüm bak.
Need to recharge my shield.
Bas lan.
Eyes are open though.
Adam ne yaptı amına koyayım? Köpek gibi Spitfire basıyor. Dur dur dur, yakaladım seni, yakaladım, bekle. Neredesin lan? Go safe, go safe. Ortalık karıştı. Allah'ım ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Ben bunları tek tek nasıl alırım acaba? Dur bakayım. Ölme ölme ölme.
Reloading. Recharging my shield.
Reloading. Enemy taken out. 1 minute, ring's not far. Reloading. Killed an enemy. Patching myself up. Ring's not too far. 45 left. Reloading.
2 vs 1'e okeyim. 3 vs 1 olmasın.
Reload. Killed an enemy. Got the whole squad. Patching myself up.
Of. Klip al orayı, klip al. Klip klip klip.
Being shot at. Recharging my shield.
Biz de böyle. Eyvallah. Biz de böyle. Eyvallah eyvallah. Sağ olasın. Teşekkürler. Aldınız mı güzel bir klip?
I'm taking shots. Need to recharge my shield.
Aa, yapma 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 yapma.
Traps.
Need to recharge my shield. 1 minute until ring close. They've laid traps. Traps. 45 until ring close. Easy. They've laid traps. 30 seconds until close.
Lan almadınız mı klip? Klip nerede? Ananın.
Patching myself up.
Klip alın, klip alın.
Recharging my shield. They've laid traps. Got the whole squad. Two of these squads left. Easy. Eyes are open though.
Bye bye motherfucker. Anneni sikeyim, hayır. Oğlum 40 kişi var. Cidden bir kişi bile klip almadım amına koyayım. Ayıp ya, vallahi ayıp ya. Ayıp arkadaşlar, cidden yakıştıramadım yani. Aa, çişim geldi. Çişim geldi.
Patching myself up.
Aa. Lan. Yine mi 3 vs 1? Oğlum gidin, başka bir oyuncu yok mu amına koyayım? Niye herkes bana geliyor?
Whole squad down. Need to recharge my shields.
Ya bir daha 3 vs 1 yapmak ananı sikeyim ya, dur. Woo! 3 vs 1 master amına koyayım. 3 vs 1 master. Oyunun başından beri 3 vs 1. Vaa! YouTube. Beni bekle amına koyayım YouTube.
You are the Apex Champions.
Of.